Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Elif ben. Bir solukta geride bıraktığımız Şubat ayının da sonuna gelmiş olduk ve e, her ayın sonunda olduğu gibi bu haftada sizlerle Mart ayında okumayı planladığım kitaplarımı paylaşacağım. E, şimdiden hepinize verimli bir Mart ayı diliyorum. E, böyle baktığınız zaman hepsi oldukça hacimli kitaplar, fakat biliyorsunuz ben e, böyle kalın kitapları zamana yayarak okuyorum. O yüzden çok fazla gözünüz korkmasın. Oldukça keyifli bir okuma ayı olacak Mart ayı da. E, hemen kitaplara geçmek istiyorum. İlk önce daha önce defalarca okuma listeme almış olmama rağmen okuyamadığım, bir şekilde zaman kalmadı, bir şeyler oldu ve okuyamadım ama Mart ayında okumaya kararlı olduğum bir kitapla başlamak istiyorum. Jaguar Yayınlarından çıkan Elden Düşme Dünya. Elden Düşme Dünya kapak fotoğrafıyla herkesin beğenisini toplayan incecik bir roman. Umuyorum ki okuduktan sonra yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Okuyanların çok sevdiğini bildiğim için ben de severek okuyacağımı umuyorum. Ve ikinci kitaba geçmek istiyorum. Biliyorsunuz En Güzel Tarih serisini çok severek okuyorum ve her defasında sizlere tavsiye ediyorum. Serinin son kitabına geldim. Bu kitabı da bitirdikten sonra bu En Güzel Tarih serisiyle ilgili genel bir video paylaşmayı düşünüyorum sizlerle. Çünkü çok soruyorsunuz bana. Hayvanların En Güzel Tarihi. Hayvanların En Güzel Tarihi bu seriden okumadığım son kitaptı. Bunu da Mart ayında okumayı planlıyorum. E, hayvanlarla ilgili umuyorum ki derinlemesine bilgi sahibi olabileceğimiz. Çünkü e, En Güzel Tarihi serisi genellikle olayı en başından ele alıyor ve günümüze kadar geliyor. E, hiç sıkmadan oldukça yalın, sade bir şekilde severek okuduğum bir seri. Hayvanların En Güzel Tarihinde e, bu yüzden biliyorum ki keyifle okuyacağız. Eğer elinizde varsa bunu da birlikte okuyabiliriz. Ve ben Şubat ayında şiir kitabı yerine masal kitabı seçmiştim kendime akşamları okumak için. Hint masallarını seçtim. O kitapla ilgili yorumlarımı Şubat ayında okuduğum kitaplardan bahsederken paylaşmak istiyorum sizlerle. Mart ayında ise masal kitabı yerine yeniden bir şiir kitabı seçmeye karar verdim. Sanırım Mart ayında akşamları şiir kitabıyla günü bitirmek oldukça keyifli olacak. Çok sevgili okuma arkadaşım Menekşe'nin de hediyesi olan Behçet Necatigil'in son zamanlarda da Adalet Ağaoğlu'nun günlüklerini okurken sıklıkla rastladığım bir isimdi Behçet Necatigil. Onun da çok sevdiği bir isimdir. Behçet Necatigil'in Sevgilerde adlı bu şiir kitabını seçtim. Mart ayında e, günün akşam saatlerinde keyifli okumak için. E, ben buna göz atmıştım zaten ilk aldığım zaman. Oldukça keyifli şiirler var. E, zaten Behçet Necatigil'in birçok şiiri şarkıya dönüştürülmüş, beste olmuş şiirlerdir. E, umuyorum ki keyifle okuyacağız bunu da. Ve Mart ayının beni en çok heyecanlandıran kitaplarından biriyle devam etmek istiyorum. Fernando Pessoa'nın Huzursuzluğun kitabı.
Fernando Pessoa bu kitabı bin dokuz yüz on üç yılında, içinde kısa kısa denemeler var. E, bu denemeleri bin dokuz yüz on üç yılında yazmaya başlıyor ve bin dokuz yüz otuz beş yılında vefat edene kadar yazmaya devam ettiği kısa kısa denemeler var içerisinde. Fakat bin dokuz yüz seksen iki yılında yanlış hatırlamıyorsam kitap ilk kez yayınlanıyor. Çünkü Fernando Pessoa öldükten sonra evinde bulunan sandıkta çıkan yazılar aslında bunlar. Kendisinin yayınlatmadığı, kendisi hayattayken yayınlanmayan yazılar. Huzursuzluğun kitabı adından da anlayacağımız gibi ve benim okuduğum yorumlardan da anladığım kadarıyla içinde huzursuzluğu taşıyan bir insanın aslında o huzursuzluğu kelimelere dökülmüş hali. Dolayısıyla merakla okumayı bekliyorum. Fernando Pessoa'nın ben kısacık bir biyografisini okudum ve bakış açısıyla, yaşadıklarıyla onu çok seveceğime inandım. Bu nedenle hemen Huzursuzluğun kitabını sipariş edip almıştım. Mart ayında heyecanla okuyacağım. Eğer elinizde varsa Huzursuzluğun kitabı, bu şekilde kalın kitapları grupla birlikte okumak çok daha keyifli oluyor. Bana mesaj atarsanız veya yorum yazarsanız videonun altına birlikte okuyabiliriz. Umuyorum ki keyifli bir okuma olacak. Ve incecik bir kurgu dışı kitap seçmek istedim kendime Mart ayında bulduğum bir aralıkta okumak için. Sokrates Öncesi ve Sonrası, İş Bankası yayınlarından çıkan. Bu kitap kısaca Yunan felsefesinin Sokrates'in öncesine ve sonrasına değiniyor. E, Celal Şengör ve Senem Onan'ın çevirisiyle İş Bankası yayınlarından dediğim gibi. İş Bankası yayınlarının kurgu dışı kitaplarını çok sevdiğim için e, bunu da severek okuyacağımı tahmin ediyorum. Zaten Celal Şengör'ün e, çevirisi olması da benim için güzel bir referans. Yunan felsefesinin gelişimine dair açık bir kavrayış kazandıran bu kitap aynı zamanda Yunanların hayata yaklaşımları ve zihniyetleriyle ilgili olağanüstü bir yorum da sunuyor. Kitabın ilk bölümü felsefeye giriş eserleri arasında en ilginçlerinden biri. Bu şekilde kısacık bir kitap. Bununla da Sokrates dönemine dair ufak bir fikrim olur diye umuyorum. Ve <laughs> yine Mart ayında beni çok fazla heyecanlandıran bir kitapla devam etmek istiyorum. Geçen alışveriş videomda sizlerle paylaşmıştım. Ahmet Cevizci'nin Felsefenin, böyle bırakayım. Ahmet Cevizci'nin Felsefenin Tarihi adlı bu kitabı almıştım ve hiç zaman kaybetmeden de Mart ayında başlamak istiyoruz buna. Çünkü oldukça kalın bir kitap bu. bin iki yüz sayfa. Bunu bölümlere ayırarak, zamana yayarak okuyacağız tabii ki. Dolayısıyla Mart ayında başlayıp Mart ayında e, kaç bölüm okuruz? Bunun üzerine hiç düşünmedim ama felsefenin başlangıcı zaten sayfa otuzda bitiyormuş. Birinci bölüm de elli üçüncü sayfada bitiyormuş. Muhtemelen felsefenin başlangıcı ve birinci bölümü Mart ayında okuruz diye tahmin ediyorum. Bu şekilde bölümlere ayrılarak hazırlanmış bir kitap bu zaten. Ve biz de bunu zamana yayarak, aylara bölerek okumayı planlıyoruz. Mart ayında başlayacağız. E, felsefeye merak duyuyorsanız bu kitabın okuma grubunda da bizlere katılabilirsiniz. E, felsefeyi merak ediyorsanız eğer bence e, başkalarının Wikipedia'dan edindiği bilgilerden yararlanmak yerine kendiniz okuyarak öğrenirseniz eğer çok daha verimli olacaktır sizin için. Ki Ahmet Cevizci bu konuda en temel, en yalın, sade şekilde felsefeyi anlatan isimlerden bir tanesidir. Biliyorsunuz Ahmet Arslan'la başlamıştım ben. Onun felsefeye giriş kitabı da oldukça faydalıydı. Fakat felsefenin tarihi hem daha temel hem de daha geniş kapsamlı olduğu için buna da başlamak istemiştim bu yıl. Ee, dediğim gibi eğer felsefeyi merak ediyorsanız ve felsefeyle ilgili gerçekten bir şeyler öğrenmek istiyorsanız e, bu kitabın okuma grubunda bizlere dahil olabilirsiniz. Felsefenin tarihini yazın sıcaklarında okumak belki zor olabilir. Bu nedenle Temmuz ve Ağustos aylarında ara verip daha sonra Eylül ayında devam edebiliriz. Buna zaten grupça birlikte karar veririz. E, Çünkü bölümlere ayrıldığı için ara verseniz de herhangi bir kopma duygusuna kapılmadan devam edebileceğiniz kitaplardan bir tanesi. Ve okumakta olduğumuz iki tane kitabımız kaldı geriye. Ee, Sina Akşin'in kısa yirminci yüzyıl tarihi. Eğer tarihi öğrenmek istiyor, tarihe merakınız varsa yirminci yüzyıl tarihini okuyabileceğiniz e, gerçekten en güzel ve e, en yalın sade kaynaklardan bir tanesi olabilir. Çok severek okuyoruz. Ocak ayında başladık. Şubat ayında da keyif alarak okuduğumuz kitaplardan bir tanesi. Mart ayında da okumaya devam edeceğiz. E, ve bir diğeri Nietzsche. Biliyorsunuz Nietzsche'nin biyografisine de Ocak ayında başlamıştık. E, Şubat ayında da çok keyif alarak e, devam ettik ve Mart ayında da okumaya devam edeceğiz. Nietzsche'nin biyografisini özellikle okuduktan sonra gerçekten anladım ki e, Nietzsche ile ilgili çok fazla kitap, onu anlatan roman ya da Nietzsche ile ilgili kısa biyografiler okumuş olmama rağmen bu kitabı okuyunca fark ettim ki Nietzsche ile ilgili hiçbir şey bilmiyormuşum ben. Hatta bir iki tane belgesel de izledim ben Nietzsche'nin hayatını anlatan. Bunlara rağmen Ee, az önce dedim ya, felsefeyle ilgili bir şeyler merak ediyorsanız izlemek, e, başkalarından duymak yerine kendiniz e, okuyup öğrenmeniz daha verimli olacaktır. Bunu Nietzsche'nin biyografisini okurken aslında çok daha iyi bir şekilde anlamış oldum ben. Çünkü Nietzsche'nin biyografisini okuduktan sonra gerçekten onu hiç tanımadığımı, onunla ilgili hiçbir şey bilmediğimi hissettirdi bu kitap bana. Kesinlikle eğer bir şeyleri merak ediyorsanız bence kendiniz okumalı, kendiniz öğrenmelisiniz. Nietzsche'nin biyografisini de Mart ayında yine severek, keyif alarak okumaya devam edeceğiz. Benim şimdilik okumayı planladığım kitaplar bu kadar. Okumak için ayırdığım kitaplar bu kadar. Eğer bunları umduğumdan daha kısa bir sürede bitirirsem araya belki başka bir iki kitap daha alabilirim. Şubat ayında yaptığım gibi. Ve bir kez daha okuma gruplarından bahsetmek istiyorum. Daha evvel izlemeyen arkadaşlar varsa diye. Ben her kitap için ayrı bir okuma grubu oluşturuyorum ve bu grupları Instagram üzerinden oluşturuyorum. Eğer katılmak istediğiniz bir okuma grubu varsa videonun altına yorum yazabilir veya Instagram'dan bana mesaj atabilirsiniz. Daha sonra hangi kitabın grubuna katılmak istiyorsanız ben sizi o kitabın grubuna eklerim ve e, grupça karar verdiğimiz, belirlediğimiz herhangi bir tarihte de o kitaba başlıyoruz. Birlikte okumak oldukça keyifli ve verimli oluyor. Çünkü Başka insanların bakış açılarından da faydalanma şansına sahip oluyorsunuz. Bu nedenle özellikle kalın kitaplarda ve kurgu dışı kitaplarda e, birlikte okumak son derece keyifli ve verimli oluyor. Eğer o kitaptan çok etkilendiysek, gerçekten üzerine söylemek istediğimiz çok fazla şey varsa kitabın değerlendirmesini Zoom üzerinden de yapabiliyoruz. Fakat e, herkes müsait değilse ve Zoom herkes için uygun değilse yazarak da e, kitap bittikten sonra, herkes kitabı okuyup bitirdikten sonra kitabın değerlendirmesini yapabiliyoruz. Benim oluşturduğum hiçbir okuma grubunda e, kesin bir bitirme tarihi yok. Dolayısıyla e, grupta olan bütün arkadaşların kitabı okuyup bitirmesini sabırla bekliyoruz. E, ben bitirdim diye veya iki üç kişi bitirdi diye diğerlerine baskı yapmıyoruz. Çünkü bazı arkadaşlar süre soruyorlar bana. Benim okuma gruplarımda süre olmuyor. Umarım bahsettiğim kitaplar arasında merak ettikleriniz ve okumak istedikleriniz vardır. Bunun için dediğim gibi yorum yazabilir veya Instagram'dan bana mesaj atabilirsiniz. Şimdiden hepinize keyifli bir Mart ayı diliyorum. Ve izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.